Hadi keselim gel.
Anneciğim, domates mi kesiyorsunuz? Hii, aferin benim kızıma.
Hadi bunu salla böyle. Gel karıştır bunu. Al.
Ay Tuğçe ablası, ne yemek yapıyorsunuz?
Çorba yapıyor Eylül, değil mi?
Eylül, kime yapıyorsun çorbayı?
Hadi buna koyalım. Hadi karıştır.
Eylül, kendine mi yapıyorsun yoksa?
Hadi koyalım gel. Hadi anneye götür.
Ay.
Hadi götür anne.
Ay çorba döküldü galiba.
Hadi götür anne. Koş koş koş.
Eylül, çorbayı döktün mü?
Koş anneye götür, koş koş.
Getir bakalım. Getir getir.
İçiyor kendi herhalde.
Hop, teşekkür ederim anneciğim. Eylül bana çok güzel bir çorba yapmış bakın.
Hadi karpuz da götür hadi.
Domates çorbası. Ver bakalım. Ay karpuz da çok güzelmiş Eylül'cüm.
Hadi Eylül'de muz yesin. Otur.
Ham yap bakalım.
Gel keselim. Al. Hadi keselim.
Eylül muzu yesin bakalım. Eylül, sen bugün muz yedin mi?
Al bunu da. Gel kahve yapalım gel.
Al bakalım Tuğçe ablanı götür, karpuz yesin al. Bana da kahve getir.
Gel kahve yapalım. Al götür hadi annene. Koş.
Bana mı getiriyorsun anneciğim?
Götür anne. Anneye götür.
Getir kızım. Teşekkür ederim anneciğim. Çok güzel bir kahve olmuş bu. Bakın.
Koş götür.
Bardağı da çok güzel.
Al tabak da götür.
Ay.
Götür annene hadi.
Getir bir tane. Teşekkür ederim. Ağzının suyu akmış Eylül.
Hadi gel sen de muz ye.
Yemeklerden mi yoksa? Ay, ay.
Eylül. Eylül.
Babaya mı götürdün?
Arılar nasıl yapıyor?
Arılar nasıl ses çıkarıyor anneciğim? Bak bakalım bana Eylül nasıl ses çıkarıyor arı?
Al bakalım. Anneye bak, anneye bak. Bak hadi vız.
Vız.
Hadi sen de yap.
Vız.
Allah Allah Allah.
Anneciğim ne olmuş? <laughs> Hadi Tuğçe ablana götür bakalım.
Hadi gel soğan keselim gel.
Eylül, bu kahveyi Tuğçe ablana götürür müsün? Götür bakayım Tuğçe ablana. Tencerede mi götüreceksin? Hadi Tuğçe ablana götür bakalım anneciğim. Götürsün. Evet. Öyle olmuş. Götür Tuğçe ablası. Eylül.
Ay.
Bak bakalım anneye Eylül.
Anneye bak hadi anneye.
Aferin.